Selamlar herkese. Forex Bias belirleme videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda Forex'te nasıl işlem almak için marketi okuyabilirim, nelere dikkat etmeliyim, İşlem alıyorum ancak hangi pair'de daha iyi işlem alınabilirdim, bunun üzerinde e, konuşacağız. E, buna başlamadan önce tabii ki belirtmem gereken şey şu ki e, işlemlerimizin hepsini, yani birçoğunu e, global markette dolara karşısında yaptığımız için öncelikle bakmamız gereken şey tabii ki dolar endeksi, yani D X Y. D X Y'de bir haftalık profilimizin, günlük profilimizin, e, tabii ki ben şu an sizin kullandığınız metodlardan bahsetmeyeceğim. Neye göre trade etmelisiniz bunlardan bahsetmeyeceğim. Size bir entry modeli veya marketi analiz etme modeli paylaşmayacağım. Size sadece hangi konseptle bakıyorsanız bakın, değişmeyen tek şey, yani muhtemelen değişmeyen tek şey bizim farklı zaman dilimlerinde işlem aldığımız için, yani biz R T M'de kullanıyor olsak, e, I C T'de kullanıyor olsak her zaman bir alt time frame'e veya bir üst time frame'e, birkaç üst veya birkaç alt time frame'e baktığımız için değineceğim tek nokta zaman dilimleri olacak. Öncelikle dolar endeksinde bizim haftalık profilimizin, günlük profilimizin, dört saatlik profilimizin, istiyorsanız beğendiğiniz zaman dilimleri varsa kullanıp, kullanabileceğiniz, örnek veriyorum bir saatlik zaman dilimi. Bunların ve on beş dakikalık zaman dilimlerinde en azından bir, e, beklentimizin yönünde bir çizimlerimizin, e, çizimimiz olmasa bile, e, bir görüntüye ihtiyacımız var. Bu görüntü dahilinde işlem almayı planlamalıyız. Dolar endeksi bizim için her zaman en önemlisi çünkü Euro ve U S D karşısındayız. Dolar endeksi burada etkili U S D olduğu için. Pound U S D, A U D U S D, endeksler, metallerin U S D, yani bütün market aslında U S D karşısında olduğu için tabii ki Euro G B P'ye bak- bakacağımız zaman da olacak ama bunda dolar endeksine bakmayacağız. Ee, bütün market dolar karşısında hareket ettiği için büyük oranda yine, e, bizim temel ve yegane bakmamız gereken endeks dolar endeksi. Dolar endeksi ile ilgili bir bias oluşturuyoruz. Bu bias doğrultusunda dolar endeksinin en fazla korele gittiği bazı pair'lar var. Yani dolar endeksine ters korele olan. Çünkü sonuç olarak dolar, bu doların endeksi, doların yükseleceğini düşünüyorsam buradan Euro'nun dolar karşısında düşeceğini düşünürüm. Yani ters korelasyondur bu. Ee, dolar endeksinin en fazla, e, ters korele olduğu, birbiriyle birlikte hareket ettiği pair Euro U S D'dir. Bu yüzden dolar endeksinde bir bias belirlediğimiz takdirde bu bias'ı destekleyen, e, benzer bir bias'ımız da Euro'da varsa bizim işlem almamamız için bir sebep yoktur aslında. Burası bizim için güzel bir işlem fırsatıdır. Daha sonrasında pound var. E, aslında Japon yeni var ama ben Japon yeni trade etmeyi sevmiyorum. O yüzden pound'dan bahsedeceğim. E, yani kendi deneyimlerim ve bildiklerim doğrultusunda olacak bu video. Siz istiyorsanız Japon yenine de bakabilirsiniz elbette. E, ve A U D var, yani Avustralya doları var.
Ben bunların da trade etmeyi seviyorum. Ee, bu yüzden dolar endeksinde belirlediğim bir bias'ı Euro'da, Pound'da ve Avustralya dolarında benzer şekilde hareketleri görmeye istiyorum. Bu nedir? Aslında temelde bakacağımız şey şu. Dolar endeksi böyle hareket edip buraya geldiyse biz bu bölgeden bir long bakıyoruzdur. Aynı durum Euro U S D için böyledir. Yani dolar endeksinde buranın altına büyük oranda sarkmışken Euro buranın altına küçük oranda sarkmıştır. Yani henüz bu E Q seviyelerine gelmemiştir. Halbuki bu E Q seviyelerindedir. Ancak aynı durum Pound için geçerli değildir. Pound daha benzer bir hareket yapmıştır e, dolar endeksiyle. O halde ben dolar endeksiyle birlikte hareket eden pair'ı longlamayı tercih edebilirim. Bu ilk seçeneğimiz. Bu tamamen markete structure olarak baktığımız zaman bakabileceğimiz bir yapı. İki, iç yapıdaki high ve low'ların aralarındaki divergence'ler. Bu nedir? Şimdi mesela biz böyle gidiyoruz. Böyle bir, hatta şöyle yapayım. Kafa karışıklığı olmasın. Şu an buradayız. Bunu bir dolar endeksi olarak düşünelim. Buraya da bir euro çiziyorum. Bunu da euro olarak düşünelim. Buraya da bir, çok büyük çizdim, pound çiziyorum. Şimdi benim burada bakmam gereken şey nedir? Şimdi burada benim düşük zaman diliminde bir market kırılımı görüyorsam dolar endeksinde, hatta üzerine yazayım kafada karıştırmasın. Burası dolar endeksi, burası euro, burası da pound. Şimdi low'umuz burası. Bunun low'u da burası. Bunun low'u da burası. Şimdi markete baktığımız zaman burada bir break of structure'ın olmadığını, yani yapının devamının henüz gelmediğini görebiliyorum. Ancak hala fiyat burada e, marketin karşısında direnç bölgesinde. Yani e, düşüş weak bir low burası. Altına sarkmasını bekliyorum. Ancak burasının bir e, bizim point of interest'imizde olduğunu varsayarsak, yani fiyatın yükselebileceğini düşündüğüm bir bölgede olduğunu varsayarsak, bizim için en önemli şeylerden birisi budur. Fiyat her yerde her şekilde birbirinden farklı bağımsız hareketler yapıp farklı sinyaller gösterebilir. Bizim dikkat etmemiz gereken şey bu yapının aslında burada güzel bir bölgede olmasıdır. Pound içinde, Euro içinde ve dolar içinde, dolar endeksi içinde hepsinde aynı senaryonun olduğunu varsayalım. Şimdi bizim yapabileceğimiz farklı yorumlar var. Bir, nedir? Burada fiyat buranın altına sarkmadığı için marketin içerisinde de bir kırılım gösterdiği için güçlü bir yapı olduğunu görebilirim. Pound'la da aynı şekilde bir hareket olduğunu görebilirim. Pound'da da aynı benzer bir hareketin olduğunu varsayarım. Euro için de daha altta bir hareket olduğunu varsayalım. Peki burada ne tarz çıkarımlar yapabilirim? İlk çıkarımım, Dolar endeksinin altta bir likiditeye ihtiyaç duymadan yükselebilecek kuvvette olduğunu, pound'un da aynı şekilde yükselebilecek bir kuvvette olduğunu ve pound'un e, ancak euro'nun alttaki likiditeye ihtiyaç duyması, yani daha zayıf bir pair olduğunu düşünebilirim. E, böylece bir long işlemi aldığımda, çünkü ben burada bir point of interest'te olduğumu daha önce söylemiştim. Long işlem almak istediğimi söylemiştim. Bir long işlem aldığımda euro yerine pound'u tercih edebilirim. Neden ve bunlar ne kadar fark ettirir? Herhangi bir divergence'den bahsetmeksizin, e, yani S M T divergence'den bahsetmeksizin güçlü olan pair'ı longlamam benim için, örnek veriyorum, bu hareketi burada longladığım zaman buradaki high'a kadar gidebildi varsayıyorum ve daha sonrasında düştü, örnek veriyorum. Benim burada aldığım long ile market pound buradan buraya yüzde bir yükseldi. Ancak euro aynı şekilde burada aldığı likidite ile buraya kadar yükselebildi. Çünkü bu pair'ın daha güçlü olabileceğini düşünüyorum ve buradaki high'ı geçemedi veya buraya kadar yükseldi. Ve burada sıfır nokta sekiz yükselmiş oldu. Benim aradaki yüzde sıfır nokta ikilik olan yükseliş beklentimi pound karşılamış oldu. Yani ekstra yüzde sıfır nokta iki kazanmış oldum ben burada. Ee, bunlar daha çok bizim hangi pair'de işlem almamızı gösterecek, daha da kolaylaştıracak yapılara örnekler oluyor. Peki dolar, euro, pound, Avustralya doları gibi pair'larda böyle e, bu tarz e, farklılıkları gördü, görmemin dışında başka neler trade edilebilir? Tabii ki altın, petrol, e, gümüş gibi dolar bazlı fiyatları olan e, ham maddeler de aynı şekilde trade edilebilir. Ancak e, yine şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Hani dedik ya, dolar endeksinde bir bias'ımız var. Bunları en çok euroyu etkiliyor, sonra Japon yenini, sonra pound'u etkiliyor gibi. Bunların arasındaki ters korelasyon o kadar muhteşem değil. Yani bunu nasıl görebiliriz? Mesela günlük zaman diliminde dolar endeksini açıyorum. Yanına da yine günlük zaman diliminde altını açıyorum. Şimdi size altın ve e, dolar endeksi arasındaki farklılığı ve benzerliği göstermeye çalışacağım. Şimdi gördüğünüz gibi aslında market yapısı birbirine çok benziyor. Tamamen aslında neredeyse aynıymış gibi görünüyor. Sadece birbirinin tam tersi. Buna böyle bakabiliriz mesela. Sadece altının ters çevrilmiş hali bu. Ancak aradaki nüans farklılıklarını görebiliyoruz. Mesela burada bizim için bir break of structure var. Burası ne zaman? Şu bölge. Burayı çiziyorum.
Fark ettiyseniz şu alan dolar endeksinde bir yükselişken altında bir yükseliş değil. Dolar endeksi marketi kırıp yükselişe devam edecek sinyalini vermişken altın aynı şeyi vermiyor. Ve altın burada dolar endeksiyle aslında farklılığını göstermiş oluyor. Buranın low'unu gördüğümüz yer burası. Yani aslında burada kendi arasında bir divergence var. Bu da ne demek oluyor? E, marketler aslında birbiriyle birebir aynı hareket etmiyor. Tabii ki farklılıklar var. Biz olabildiğince bu farklılıklardan, bu tarz e, yani buna manipülasyon diyemeyiz ama manipülatif bir hareketten kaçınıp doğru analizi yapmamız için e, elde etmemiz gereken verilere bu şekilde de ulaşabiliyoruz. Şimdi ne dedik? Dolar endeksinde yüksek zaman diliminden düşük zaman dilimine doğru bir e, oyun planı oluşturuyoruz. Bu oyun planına benzer şekilde, bu oyun planından bağımsız şekilde daha doğrusu, Euro'da, Pound'da, Avustralya dolarında, Kanada dolarında gibi, yani bunların herhangi birinde istediğiniz gibi hangisini kullanmayı seviyorsanız, hangisinde kendinizi daha iyi hissediyorsanız, hangisinde daha çok backtestiniz varsa bunlarda da kendi planlarınızı oluşturuyorsunuz ve bu planlar doğrultusunda da e, işlem almaya çalışıyorsunuz. İşlem alırken de hangisindeki plan dolar endeksiyle daha düzenli, hangisinde daha uyumlu olduğunu düşünüyorsanız veya tabi bunları yine tekrar ediyorum, S M T Divergence'den bağımsız olarak konuşuyorum. E, dolar endeksiyle e, konfirmeli bir şekilde alabileceğinizi düşünüyorsanız onunla beraber almanızı tavsiye ediyorum. E, bunların dışında endekslerde e, ve e, yani endekslerde de aynı şekilde dolar endeksiyle benzer e, işlemleri almaya çalışabilirsiniz. Fakat dediğim gibi e, dolar endeksiyle birlikte hareket eden pair'larda daha fazla win rate'iniz olabilir. Özellikle söylediğim gibi e, yüksek zaman diliminde işlem almayı planladığınız bölgelerde e, dolar endeksi, euro, pound, Avustralya doları, Kanada doları, Japon yeni gibi pair'ların dolar endeksi karşısındaki farklı hareketlerini doğru yorumlayarak işlemlerinizi alabilirsiniz. E, en azından sizin hangi pair'ı seçmeniz konusunda size yardımcı olacaktır. Videoyu kapatmadan şunu da söylemek istiyorum. E, Euro U S D veya Pound'da e, Pound U S D arasında bir işlem almak istiyorum ama hangisinde işlem alacağım da konusunda emin değilim dediğiniz noktada yine bunların arasındaki chartlara da bakabilirsiniz. Yani Euro G B P gibi. Bu chartın yönüne göre atıyorum on beş dakikalık chartta bir analiziniz var ve e, böyle bir V-shape hareketi gördünüz ve fiyatın buradan artık bullish olabileceğini düşünüyorsunuz. Yani Euro'nun pound karşısında daha güçlü olacağını görüyorsunuz. O halde ben Euro G B P'de longlayabilirim. Ee, eğer dolar endeksi longlamak istiyorsam, yani doların düşeceğini düşünüyorsam Euro longlamalıyım. Çünkü Euro pound karşısında daha güçlü. Pound longlamak yerine Euro longlamalıyım. Ya da dolar endeksinin güçleneceğini ve Euro'nun Pound'un gibi paritelerin düşeceğini düşünüyorsam da bu defa pound'u shortlamak için kullanmalıyım. Çünkü pound, euro, özür diliyorum, euro pound karşısında daha güçlü. Yani bu tarz pair'ları, bu tarz çiftleri kontrol ederek işlem alabilirsiniz. Fakat e, şunu da söylemeden geçemeyeceğim. E, çok fazla konfirmasyon aramak sizin için her zaman iyi olmayabilir. Tabii ki mükemmel setup her zaman en iyisidir. Ancak e, kendinize bir model oluşturmak, sadece belli çiftler arasındaki farklılıklara e, göz atmak ve onlar üzerine yoğunlaşmak sizin için daha faydalı olacaktır. Aksi halde pound mu longlamalıyım, euro mu shortlamalıyım, A U D mu almalıydım, Kanada dolarını ne yapmalıydım gibi bir sürü soruyla karşılaşırsınız ve e, hiç işlem alamadan hepsinin düşüşünü görürsünüz. yüzde sıfır nokta ikilik farkı da trade etmek için e, bütün işlemlerinizden vazgeçmiş olursunuz. E, şu da bir seçenektir. Eğer siz gerçekten euro, e, dolar karşısındaki bütün pair'ların güçleneceğini düşünüyorsanız e, gördüğünüz fırsatlardan farklı farklı pair'larda riskinizi küçültüp farklı işlemler alabilirsiniz. Farklı T P noktalarınız bulunabilir. Böylece bütün paritelerde işlem almış olursunuz. Ancak dediğim gibi riskinizi küçülterek almanız gerekiyor. Bu işlemleri dört tane parite Euro U S D, Pound U S D, A U D U S D, Kanada doları, e, U S D C A D'de e, işlem alacağım varsayıyorsam hepsinden sıfır atıyorum, e, örnek veriyorum. E, bir R'lık işlem almak istiyorum totalde. Hepsinden sıfır yirmi beş R'lık işlemler alıp bu işlemleri, e, hepsini kullanmaya çalışmak da faydalı olabilir. Bazıları daha iyi yürür, bazıları daha az yürür. Hepsini kullanmış olursunuz. Zamanla neden bazıları daha az yürümüş, bazıları daha iyi yürümüş hakkında fikir sahibi oldukça da daha güvenli, daha iyi işlemler almaya devam edersiniz. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Ee, siz backtest ettiniz. Euro U S D'nin dört saatlik, on beş dakikalık ve beş dakikalık bütün zaman dilimlerindeki analizleriniz doğrultusunda X modeliyle işlem alıyorsunuz ve bunun win rate'i bu kadar, şu kadar para kazandırıyor bana uzun vadede dediyseniz bu mükemmel. Dolar endeksine bakmak zorunda değilsiniz, pound'a bakmak zorunda değilsiniz. Sadece, e, yaptığınız backtestlerde şu tarz, e, şeyler oluşturabilirsiniz. Stop olan işlemlerimde dolar endeksi nasıl hareket etmiş, euro nasıl hareket etmiş, pound nasıl hareket etmiş gibi kendinize backtestinizi yeniden yorumlayabilecek bir fırsat oluşmuş olabilir. Bu yüzden eğer backtestiniz varsa ve uzun vadede para kazandırabilecek bir modele ulaşabildiyseniz pek fazla kafanızı karıştırmayın. E, bias'ınızı belirleyebiliyor, işlem alabiliyorsanız yeni şeyler öğrenmenin çok da bir anlamı yok. Öğrenmeye kapalıyım. Görüşmek üzere.